Bir saniye. Çok heyecanlıyım.
Aylar sonra attı değil mi lan?
Ekran.
Bir dakika vereceğim.
Ha.
Çok heyecanlısınız ya.
Hakan Çalhanoğlu.
Ne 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 ne.
Açıyorum arkadaşlar. Baran Kuş TikTok.
Dilden dile dolaştık be kızım. Diyorlar bu çocuk çok aşık nasıl? Aslında hiç benlik hareket değil ama çok farklı bir olaysın kızım. Panoramik hayaller bebek sığmaz kareye ve epeyce uzun. O güzel görüşün evet taşar dünya ve eritir buzu.
Taşar dünya mı dedi? Daşak dünya mı dedi? Ne dedi orada?
Taşar, taşar.
Görüşün evet taşar dünya ve eritir buzu.
Ha.
Sana seni anlatsam dersin belki de oha deyip durur. Gidip de saklansam bir güzelim bu çocuk seni hep bulur.
Kanka o sondaki hareket neydi ya? Oo.
İnşallah. İnşallah 1 milyon izlenir de TikTokçu olur ya.
Samimi olmuş mu?
Ne yaptı ki oğlum?
Ya Volt ne yaptı giden adam savunan sensin. Amını siktiğim. Yani bak savunan adam o kadar.
Kanka çocuk kendi şarkısını söylerken bir tane video çekmiş atmış. Ne yapmış ki?
Sen attın mı?
Başladık yine ya. Ben de attım da Eray beni engelledi ya kanka.
Ne yaptık ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Bana bunu anlat.
Bana bunu anlat. Abi Baran Kuş'un TikTok'larını özledik. Şimdi hani burada şey yapıyoruz ama bunu özledik. Onu söyleyelim bir öncelikle. Baran Kuş TikTok'a geri dönsün diyenler ben.
Ben
Ben.
Dönsün abi.
Ben.
Dönsün abi. Baran Kuş TikTok adamı yani.
Her yere geri dönsün Baran.
Yok her yere değil.
Öteki platforma dönsün Baran.
Niye?
TikTok abi. Hapsi 100K geçen şarkı. Hangisi lan? Şunu hatırladınız mı bak dur neredeydi o? Bir tane vardı ya biz ona.
Bay bay bebek değil miydi?
Şu muydu ya?
Kaçıp bana gel matmazel.
Buydu bence.
Buydu galiba.
Baran'ın mimiklerine ve hal ve hareketlerine bakın arkada.
Bye bye bebek, bye bye bebek, yoksa gel.
Benden iyisini bulacakmışsın yavrum, sen harbi aptalmışsın. İstemiyorum seni bundan sonra. Çok soğudum vallahi kal.
Olay bu.
Sercan o ağız hareketlerini yakaladın mı?
Evet, şu an kendi yarrağımı yalıyorum.
<laughs>
Ne yapacağım bir elim ayağım dolaş, ne yapacağım bilemedim.
Bir tane daha vardı o gitmiş. Aa Feride ile olan video kalkmış.
En altta ya. Altlarda o biraz daha.
Hayır vardı, burada vardı. Bu dönemde vardı.
Kavga. Kavga.
Üstüler mi lan acaba?
Aa işte üstte hemen yanında onun.
Hayır abi bu değildi. Başka bir tane vardı ya.
Toplu o değil.
Çok kötü.
Silmiş.
Silmiş harbi.
Yakışmadı Feride.
Vallahi yakışmadı Feride hocam.
Wunderbar nine, baby nine, manitan Taliban. Viski sek üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir wine, gece club tavuk lime. Manitayla uzanıp paralarımı sayacağım. Wunderbar nine, baby nine.
Benim bu tip ne oğlum? Bir şey diyeceğim, bir dakika dursana da beni bir. Durdurun bir. Oğlum arkadaşım değil mi? Niye uyarmadınız mı? Telefon aldım uyarmadınız mı?
Kanka uyardık da bir şey anlamıyordun ki amına koyayım, bu ne ya?
Sen bu tiple niye telefon aldın? Kanka niye uyarmadınız?
Manitan Taliban, viski sek üstü lime, ne dediysem yaptım lan.
Kanka bu çocuğu da mı uyarmadınız?
Ya bunu hep uyarıyoruz da.
Biz bunu hep uyarıyoruz.
Oğlum biz neymişiz ya kanka? Bak ben yokum ha. Bir tane daha var ama burada.
Sağda var var aşağıda.
O dediği bir düşün olup bana sor. Ama götün yerse o sokağa bir insan. Cesaret edersen gel.
Ya bu ne oğlum? <laughs> Bu ne? Nasıl?
Baran sikiyor sanki birini.
Ne oluyor ya kanka?
Kim kimden yerse. O dediği bir düşün.
Oğlum sağlam ekipti abi ya. Ulan keşke ayrılmasaydık ya. Allah. Allah iyi ekipti hocam. Baran'a edit yapıyorlardı ya. Baran Askim editleri falan diye. Bu pezevenk de bizi yapmış. Bir de Sercan sen burada yoksun lan. Niye kanka?
Vay.
O zamanlar sevmiyormuş demek ki Sercan'ı.
Yok, o zamanlar Sercan izlenmiyordu ya, ondan dolayı koymamış bence Sercan'ı.
Agalar demiş o. Doğru.
Oo.
Normal.
Olabilir.
Ekmek çıkmıyordu o aralar benden.
Normal abi. Ekmek çıkmıyordu harbiden ya.
Bak şurada da sen varsın Ero.
Benden ekmek çıkmıyordu.
Dur açacağım onu da. Oğlum Ebo'nun bu tip neydi lan?
Bu çok iyiydi kanka ya.
Kanka bu çok iyi falan değildi, manyak
Yer altı olmuş şurada.
Abi güzeldi ya.
mısın ya?
Kıskanma lan Sercan.
Bence iyi değil ya.
Sercan sen de harbi.
Kanka kıskanmakla alakası yok gerçekten ya.
Kıskanma lan.
Tamam bir tek saçını tersten yapacaksın. Kimse yapmasın ekipte senden başka.
Abi 10 numaraydı.
Yer altı amına koyayım.
Ben beğenmiştim abi.
Ben de beğenmiştim.
Bölelim alın önlem Zula'yı
Oğlum Baran tipe bak ya kanka.
Ben şu an halini çok beğeniyorum.
gömelim ya. Paylaşmam karımı benim özelim. İlk bölelim alın.
Eray sana karım diyor lan.
Ya kanka bu göt veren neyse.
Vay be.
Daha ne var abi? Baran Kuş'un TikTok'u ayrı bir ama olay yani, onu da söyleyeyim hocam.
Kanka bitmiş. Niye çekmiyor bu döl?
Ya iyiymiş yani bu TikTok'ta harbi. Niye çekmiyor bu çocuk?
Sercan'la olan TikTok'u 1,5 milyon izlenmiş.
İzleniyormuş da ekmek yerde. En alttaki. O.
Sercan gel.
Bak bu aynen.
Dur bekle.
Kim bu?
Ne bileyim oğlum. Seç hep öyle evlen öp öl.
Kanka sadece saçı gözüküyor ki. Öptüm.
Niye?
Ne bileyim.
Tamam.
Öldürdüm.
Tanımıyorum ikisini de ha. Orada işte benim şey vurdu.
Sercan gel.
Benim orada Latin damarım arttı.
Ne bileyim oğlum.
Çingen damarı. Orada bir şeyler oldu, ben de bilmiyorum.
Salihzade öyle diyorsun yani.
Orada o anlık oldu ama şu an değil.
Anladım hocam. Başladı 31 parti. Eyvah basıldı. Memur abi.
Yani 2022'de harbi sağlam bir ekipmişiz de şu an bozmuşuz beyler. Ben onu fark ettim yani, onu söyleyeyim.
Para sizi bozdu.
Gidersin araya. Dedim ya pistir tersim. Şaplak değil mermi yersin.
Ya bu ne kanka ya?
Sen, oğlum
Bu ne yapıyor ya?
Ya ben ne yapıyorum kanka ya?
Şans versin sen git cana bak.
Şu tiplere bir baksana ya.
Kralın gelsin. Gelsin
Bak bana.
Baran ananam.
Ha neyse abi. Beyler hadi. Bugün karaoke'lerimizde Volt Askım şarkısı var.